iki bin dört yılında Sevilla Üniversitesi'nde iki profesör Avrupa Birliği'nin deniz yetki alanlarıyla ilgili bir çalışmaya imza attı. Bu çalışma Denizci Avrupa ve Avrupa Birliği genişlemesi adını taşıyordu. Avrupa'nın genişleme planlarıyla ilgili yapılan bu çalışmada Türkiye'nin Akdeniz'deki haklarına göz dikilmiş, Yunanistan'ın absürt deniz yetki alanı da bu harita üzerinden şekillenmişti. Türkiye bu absürt haritayı tanımayacağını ilan ederken emekli Tümamiral Cihat Yaycı'nın çizdiği perspektifle Mavi Vatan'ı ilan edip haritada Avrupa'nın genişlemeyi planladığı alanların kendisine ait olduğunu açıkladı. Egemenlik haklarının bir kanıtı olarak da bölgede Oruç Reis gemisiyle sondaj çalışmalarına başladı. Seville haritasını hazırlayan profesörlerin isimleri Juan Luis Suárez de Vivero ve Juan Carlos Rodríguez Mateos. Bu iki profesörün ortak özelliği ise uzmanlık alanlarının deniz hukuku olmayıp coğrafya olması. Yani Yunanistan'ın devlet tezi iki coğrafyacının fantezilerine dayanıyor. Haritanın saçmalığını iki görselle özetleyebiliriz. Bu haritadaki iddialara göre okyanusların neredeyse tamamının ya İngilizlerin ya da Fransızların yetkisi altında olması gerekiyor. Oysa gerçek öyle değil. Zaten aklı başında her Avrupalı da bu fantezinin gerçekleşmeyeceğini belirtti. Bunlardan biri de Profesör Doktor Stephen Telmon. Uzmanlık alanı diğerleri gibi coğrafya değil de uluslararası hukuk olan Telmon yazdığı Deniz Yetki Alanları Sınırlandırılmasının İncelikleri adlı makalede Türkiye-Libya Antlaşması'nın meşru olduğunu belirtip Almanya'yı iki yüzlü tutumundan dolayı eleştirir. Alman Üniversitesi Bonn tarafından yayınlanan makalenin son paragrafında Libya-Türkiye Deniz Yetki Antlaşması'nı uluslararası hukuka uygun olduğunu belirtip Yunanistan'ın itirazlarının hukuki olarak içi boş olduğunu anlatır. Seville haritasıyla genişlemeyi planlayan Avrupa, Türkiye'nin Mavi Vatan kararlılığını gördükten sonra çark etti. Birliğin yabancı ülkelerle ilişkilerden sorumlu Dış Eylemler Servisi'nin yöneticisi Angelina Eichhorst, sosyal medyada Türkiye'nin tezlerini paylaşıp desteklerken benzer bir hamlede Avrupa Birliği'nin dış ilişkilerinden sorumlu yönetici Josep Borrell'ın danışmanından geldi. Nathalie Tocci de Türkiye'nin tezlerinin haklı olduğunu sosyal medya hesaplarından paylaşırken birçok Avrupalı bürokrat Seville haritası ısrarından çark etmeye başladı. Tarih tekerrür ediyor. Sevr'le Türkiye'nin toprağını aralarında paylaşmaya karar verenler Kurtuluş Savaşı'yla nasıl defedildiyse bugün de Seville haritası da Avrupa'nın başka bir başarısız denemesi oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin Akdeniz'den tek bir damla su vermeye niyeti olmadığını tüm dünya yaşayarak öğreniyor. Seville haritası ise Sevr gibi layık olduğu yere çöpe doğru yol alıyor. iki bin dört yılında Sevilla Üniversitesi'nde iki profesör Avrupa Birliği'nin deniz yetki alanlarıyla ilgili bir çalışmaya imza attı.